Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta Breakın Story oynuyoruz. Yani korku oyunu. Korku oyunu oynuyoruz. Korku oyunu gibi. Hemen oynayalım. Oyunu bilmeyenler varsa şu şekilde arkadaşlar. Otobüse biniyoruz şu anda. Bakın otobüs gibi. Şu şekilde ama hep kızlar var. <laughs> Erkekler de buraya oturmuş. Otobüse biniyoruz. Otobüsten çıkınca da şey falan oluyor. Abi, yani şuna bak, hep kızlar var oyunda. Neyse tamam. Evet, gidiyoruz şu anda gördüğünüz gibi. Şimdi gidiyoruz ya. Bilmeyenler varsa otobüsle böyle otobüs gibi bir şeyle gidiyoruz. Gittikten sonra bekletiyor bizi. Oyun bekletiyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere gidiyoruz. Biz ev, eve gidiyoruz şu anda. Ama evde korkunç şeyler olacak. Bakın gidiyoruz. Evet, şu şekilde eve geldik. yirmi liram var. Canım da böyle. Bu canım. Merhaba. Çok İngilizcem yok. Tamam. Böyle bekliyoruz burada da. Hemen bekleyelim. Yukarı çıkıyorlar. Bakalım. Burası mı? Ama ben settings'ten kamerayı biraz daha çoğaltayım yani hassasiyeti. Tamam. Hemen yatalım. Bu yatak benim oldu arkadaşlar şu anda. Gördüğünüz gibi şu anda yatıyoruz. Şu anda buraya M altmış bir yazıyor yani. Benim oldu. Bekleyelim. Onlar da uyuyor ama şu anda gece olmadı yani çok. Uyumak. Bu niye benim üzerimde zıplıyor? <laughs> Şuna bak lan, herkes de benim üzerimde zıplıyor. <laughs> Aa, ne, ne yazdı? Ne yazdı?
Ben Türk'üm yazayım. <laughs> Ben ah gözükmedi. Abi ya ben başka ben Türk'üm. Yani abi gözükmüyor da niye benim üzerimde zıplıyorlar bunlar arkadaşlar? Neyse ya biz oyuna devam edelim. Ne yapacağız şimdi? Lan. <laughs> Niye beni takip ediyorsun? Arkadaşlar evet. Aa, aa ne oluyor şimdi? Şimdi uyuyacak mıyız? Ne olacak? Abi masaya gittiler. Ben oyunu biliyorum ama birazcık unutmuş olabilirim. Ben de oturayım bir bakayım. Ne yapıyorsunuz? Şu anda yemek yiyeceğiz herhalde. Hemen. Tamam, ne yiyor şimdi? Kapıya şey yap diyor. Arkadaşlar şu anda aa pizzacı gelmiş. Pizzacı gelmiş. Kapıyı aç diyor. Evet, pizzacı gelmiş. Arkadaşlar e, o şu anda korkunç şeyler olmadı. Yani normalde birazdan korkunç şeyler dönecek burada. Şimdi biz pizza yiyeceğiz. Yani siz oyunu bilmeyenler için anlatıyorum. Aa bak pizza. Ben yemek istiyorum o pizzayı. Ben yemek istiyorum. Dur. Ben, ben yemek istiyorum. Ah tamam, pizzayı aldım. Ya pizzayı da çok severim arkadaşlar ben de. Tamam. Burada ne diyor? Aha. Aa, elektrikler kesildi bak. Şu anda korkunç şeyler olmaya başladı. Yani biraz herhalde onlar da kapatmış olabilir. Korkunç şey olmayabilir de. Hemen uyuyalım. Elektrikler kesilince uy- uyuyoruz şu anda biz. Bakın herkes uyuyor. Ben de uyuyorum. Uyuyamazsın falan diyor. Yani you can't sleep diyor. Yani o ne demek? Yapamazsın demek. Can't yapamazsın demek diyebiliyorum. Yani oldu. Evet arkadaşlar, burada da şey gösteriyor işte.
Haberlerde bir korkunç şeyler olmuş. Bakın şimdi gösterecek. Gördüğünüz üzere bakın bir sürü korkunç, yani kötü kalpli şeyler falan gelmiş. Bakın insanları falan öldürüyorlar. Bunların hepsi bizim eve de gelecek. Biz de hayatta kalmaya çalışacağız. Ama ben skipledim. Atladım. Ben sesi kıstım ama belki Sleeping gibi istiyor. Aa, tamam. Şimdi arkadaşlar yatağa yattım ya. Kalkamıyorum yataktan. Uyuyamazsın diyordu önce. Şimdi uyuyab- uyuyabilirsin diyor. Uyku zamanı diyor herhalde. Hemen bekleyelim. Evet. Ee, şöyle. Hadi bakalım. Aa, sopayla bak vuruyorum şu anda. Hiç uyuyor diye gözükmüyorum. Vuruyorum şu anda sopayla. Unutmuşum. Herhalde uyku bitti. Evet, bitti uyku şu anda. Ben kalktım. Şuna bak uykucular. Tamam. Şimdi e, kapı kötü insanlar geliyor olabilir arkadaşlar bu arada. Diyeyim önceden şu anda yani. E, şu an gelmiş olabilir, bilmiyorum. Bakalım. İnşallah hayatta kalabiliriz arkadaşlar. Hayatta kalmak çok önemli. Yeşil room. Room ne demek ya? Onlar neyse. Arkadaşlar şimdi hayatta kalmak istiyorum. Aa evet arkadaşlar, şimdi kapıları kapatacağız. Hemen kapatalım kapıları. Yani camları bununla kapatacağız. Bakın. Hop bir dakika. Hop. Bakın camları böyle kapatıyoruz. Güvenlik önleminde şu şekilde kapatalım hemen. Burayı ilk önce bir, bir, ben bir tamamlayayım. Barış şu anda Barış konuşuyor. Kardeşim konuşuyor. Ee, hemen buradan aşağı inebiliyor muyuz? Burada, buradan aşağısı var mı? Evet varmış. Aşağısına yapalım biz. Bak kapıya şu anda yerleştirmişler gördüğünüz gibi. Aa yerleştirmemişler. Niye kapıya yerleştirmiyor bunlar ya?
Tamam. Kapıya ben yerleştirdim ama biraz daha lazım. Hemen şuraya da yerleştireyim. Tamam. Kapıyı çok güzel oldu şimdi. Buraya da yerleştireyim hemen. Hemen şuraları yerleştiremiyor muyuz buraya? Tamam, o zaman buralar bitmiş demektir. O zaman şuraya yerleştirebiliyoruz. Abi bunlar da hiçbir şey yapmıyor ya. Tamam gelin hadi. Çabuk şeyler geliyor. Kötü kötü şeyler geliyor. Kötü kötü insanlar geliyor. Ben çabuk olmamız lazım şu an. Ay kedi kediye e, gelince, kediye dokununca canımız gidiyor arkadaşlar galiba. O yüzden dokunmayacağım. Aha bu gitti. Tamam, süremiz bitti. Okey. Lan benim ismimi koydu buraya. Arkadaşlar benim Roblox'taki ismim Mavati altmış bir. Abi benim ismimi koydu buraya. Niye, no, niye koydu ki? Wow. It got late fast. Ha pizza. Pizza mı yiyeceğiz yine? Ah, hadi be, hadi be, bana gelsin ne olur. Hatta alayım ben biraz böyle şey yapayım da. <laughs> Hadi bakalım, bismillah. Arkadaşlar pizza yedikçe canımız çoğalıyor. Gördüğünüz gibi şu anda burada, burada canımız gözüküyor. Pizza yedikçe bu artıyor. Hadi bakalım. Herhalde şansa bu geliyor. Dönerse, bana gelirse ben yiyeceğim. Hadi bakalım. Hop bana mı geldi? Bana mı geldi? Yok herhalde, bilmiyorum. Ya bana gelmedi ya. Neyse. Evet ışıklar kapandı. Şu an görüyor musunuz bilmiyorum. Şimdi evet ben, benim yatağımda burası. Hemen yatağıma gidelim, uyuyalım. Bir şey diyeceğim, bu camı kapatmamışız. Aa buradan direkt biz uyurken gelecek. Al işte, evet ben biliyorum bunları abi. Uyku zamanı mı diyor. Tamam ben uyuyorum. Kalkamıyorum. Bak vuruyorum şu anda. Uyuyorum ama vuruyorum. Nasıl bir uyumak?
Abi her, hiç kimse uyumuyor. Ha, uyuyor tam. Uyuyorum şu anda. Oh. Oh. Oh, şuna bak, ben bile rahatlıyorum onu görünce. Şu yatağıma bak. Arkadaşlar. Şu anda kötü adamlar geldi. Aa, geldi. Geldi. Geldi arkadaşlar. Bakın geldi. Şu anda kötü adamlar geldi. Bakın. Korkunç karanlıkta. Aha. Vur vur vur. Şu anda kavga ediyoruz onlarla. Abi vur lan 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 vur. Vur şuna vur. Vur şuna vur. Vur. Vur şuna lan. Canım azaldı arkadaşlar. Bana vurdular hep ya. Kaçsaydım keşke. Şuraya falan gelseydim ya. Canım çok az ya. Baksanıza. Her yerim çizilmiş. Yani çok kötü dövdük ama of, baksanıza. Çok gerçekçi yapmışlar oyunu. Çizilmiş her tarafım. Baya kötü oldu ya. Canım şu anda o kadar az ki. Şimdi bir de kedi tırmaklaması var. Kedi tırmaklayınca bize canımız daha çok gidiyor. O zaman işte bittik yani. Kedi beni öldürür o zaman. Ben. Aha. Oo, bu, bu cam kırılmış. Bu cam kırılmış herhalde. Onlar yine girdi. Bakalım. Onlar yine girdi. Evet. Onlar yine girdi eve. Tamam. Ay, kapı açılmış bir de ya. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Cam kırılmış. Şuna bakın. Ben buraya giremem. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. O kapı açıldı. Tamam. Buraya girelim. Abi ben mi varım lan burada? Öldüm. Öldüm öldüm öldüm. Aa, arkadaşlar. Burası onların yeriymiş. Bilmiyordum. Onların yeri olduğunu bilmiyordum arkadaşlar. Ya öldüm ya. Bak ağlamış. Benim arkamdan mı ağladın sen? Ya of ya. Öldüm arkadaşlar maalesef ki. Lobi öldüm yani. Yani keşke ölmeseydim ama şimdi öğrendim artık orası onların yeriymiş. Artık yani videomuz bu kadardı. Bitti çünkü maalesef ki. Görüşürüz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bay bay.